I'm coming home, I'm coming out. Tell the world I'm coming.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mid lane'de Yasuo oynayacağız. Evet, şimdi Yasuo'nun Q'su arkadaşlar şu range'de bir kılıç vuruyor şu şekilde. Bunu iki defa üst üste tutturursanız bir dalga oluşturuyor. Bu dalgayı attığınızda rakibi havaya sıçra-, sıçratıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir bak göstereceğim. Şu iki, evet. Bakın. Şimdi bir hortum fırlatıyorsunuz rakibe şöyle. Evet. Şunu yemeyelim. Çok güzel. Onu da aldık. E'si de şöyle rakiplerin içinden kayıyor. Bunu sürekli yapabiliyorsunuz ve bu her seferinde stackleniyor. Ee, üstelik büyü has-, hasar veriyor. Bir kaydınız yüzde yirmi beş stacklendi. Bir daha kaydınız yüzde elli stacklendi. O kadar. Başka hani şey yapmıyor. O kadar stackleniyor. Yani yüzde elliden sonraya gitmiyor. Ee, Q dedim yine değil mi bütün skill'leri? Öyle anladım. Birinci skill dediğim gibi böyle dalga atıyor. Q biriktirip da, şey birinci skill birikip dalga atıyor. İkinci skill
Yeter lan yeter! Yeter!
ikinci skillimizde kalkan açıyor bize. Öyle göstereceğim. Şu şekilde bir kalkan açıyor. Oradan gelen skill'leri yemiyorsunuz. Adamı kesecektik ama base'e gitti. Olsun. Buraları ittireceğiz. Çok şey kaçıracak. Ama biz sıçrayı boşa attık yine ya. Kocaman parmaklarla oyun oynamaya çalışıyoruz. Parmağı mı kessek, ne yapsak? Neyse. Evet olsun. Bunu muhtemelen yine keseceğiz. Ee, birinci skill söyledik. İkinci skill söyledik. Üçüncü skill kayıyordu, stackleniyordu. Dördüncü yani ultimizde ee, havaya kalkmış rakiplere, ki bu takımımızda havaya zıplayan şampiyonlar varsa on numara oluyor Yasuo'yla. Havaya sıçramış, şuraya bir o ses verelim. Havaya sıçramış rakipleri ee, atabil kullanabiliyorsunuz ultiyi. Güzel oynadık orayı, çok güzel. Şimdi ultimiz gelsin, hasarını falan da söyleyeceğiz. Nasıl vuramadım ben ona ya? Yine kaçtı ya la beş canla. Bu nedir? Neyse biraz itemlerimizi alalım, çözeriz o işi.
Şimdi evet, ne kadar havada tutuyormuş ona bakalım. Bir buçuk saniye havada tutuyor ve hasar veriyor. Ve bu ultinin şeyi şöyle bir özelliği var. Ultinin süresi bittikten sonra arkadaşlar ee, zırh deşme alıyorsunuz. Ne kadar alıyorduk zırh deşmemizi? Hemen bakayım. yüzde otuz zırh delme kazanıyorsunuz. Aynen. Yani tank rakiplerle dövüşürken direkt ulti atmanız faydanız oluyor.
Artık kaçmak.
Öyle diyebiliriz. Yani ulti attıktan sonra bam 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 zırhlarını yok sayarak vuruyorsunuz.
Kim olduğumu
La onu da almasan iyiydi Malphite. Yani zaten almıştım ben onu. Gidin artık, gidin lanet pislikler. Gidin şuradan. <clears throat> Zaten ben adamı eziyorum. O yüzden sıkıntı yok. Şurayı da ittirmek istiyorum. Çık git. Çık git.
geçmiş geçmişte
Tamam ya, yapmayacağım. Ölmek istemiyorum.
çare yok.
Bu arada arkadaşlar Yasuo güçlü bir karakter ama biraz oynaması zor.
Unutmayın.
Eğer oynayabiliyorsanız sorun yok. Gider misin kardeşim? Hadi git Allah aşkına. Gitmiyor çocuk ya. İnanın sevdi beni herhalde.
Kaderimi kendim çizerim.
Yok çocuk inatla gitmiyor. Hala gitmiyor ya. Sığır mı ne anlamadım. Öldürürseler bırakacağım adamları. Vurun lan öldürün. <clears throat> Şimdi mahvolmuş. Statiğe doğru gidelim hemen. Hızlıca.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Şimdi zaten Yasuo statik ebedi ya da işte mahvolmuş statik. İki item aldıktan sonra bunlar çok çıldıran çarlar. Kendilerini kaybediyorlar.
Geçmiş geçmişte
Tamam, onu aldık. Şaka mı? Nasıl tutmadı be o?
Varlığa çare yok. Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Ulti atmama gerek yok. Ultimi boşa harcamak istemedim. Takır takır kesiyoruz. Bakın. Helal be sana be.
Tamam, onu öldürürüz ki biz. Yavrum onu atmasan daha iyiydi. Ben keserdim. Kalkan çok güzel açmadık ama olsun. Ulan var ya.
Seni buradan hemen
Geldiğini aldı çakal beleşi. <laughs> Güzel. Hadi bas R'yi. Gerçi benim de R'm yokmuş. Şimdi ultim gelecek. Statim de bitti aslında. Bir base'leyebilirim ha.
geçmiş geçmiş.
Bu arada Q'yu bir sefer kaçırabiliyorsunuz herhalde sürekli geldiği için.
Onurumu
Normalde kaçırmamanız gerekiyor. Şimdi ben statiği bitirip geleceğim. Bunlar da ölsün burada, iyi olur. Şu statiğimiz bitti. Ayakkabımız bitti. Devam ki. Şu an çok güçlüyüz arkadaşlar. Hasaki'nin gücünü gösterelim şunlara. Plays'ler mileyzler yapalım bakayım. bir ve iki. Hadi. Go.
geçmiş geçmişte kaldı.
Şş, kaç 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 Emrah. Bu ne be, öldürüyorlardı beni az kalsın. Direkt sersemletmeydim, o kötü oldu.
Ama çare yok.
Neyse gideyim şunları keseyim, vazgeçtim.
Unutmayacağım.
Tamam, o öldü. Bas ultiyi. Evet, güzel. Çocuk da çalıp duruyor ya. Yemin ediyorum faydası. Benim takım hep böyle oluyor. Bana bir şey olmuyor yani. Sürekli zarar.
Onurumla öleceğim.
Evet, güzel.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Uş, kılıcı yanlış yere vurduk. Şimdi gidelim alt kuleyi. Adamları keselim orada. Kim var orada? Garen mi var? Garencikli Vay var. Gidelim orayı parçalayalım bir arkadaşlar. Şunu alalım. Q S S'i alalım. Kritiği alalım. Devam ki.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Şimdi gidiyorum ben bota. Orayı halledeceğim.
Bu dövüş senin harcın değil.
Şimdi onu keseyim. Onlar, onlar onu kesecek zaten. Bu kadar. Hem kill verdik hem kill aldık. Bence kalite.
İnsanlar kılıcıma saplanıp duruyor. Onurumla öleceğim.
Evet.
Kim olduğumu unutma.
Şimdi şunu alalım da. Ya da mid'e gideyim hele direkt şu Ayşe'yi keseyim ben. Ah Ayşem ah. Orada durmaman gerekiyor. Şimdi geldim sana Ayşem.
Bu yoldan dönmeyeceğim. Artık kaçmayacağım.
Evet güzel. Güzel güzel. Çok güçlüyüz arkadaşlar. Şu anda hasarı görüyorsunuz zaten. Yok edebiliriz yani her şeyi. Minyon falan filan. Adam.
Balık.
Adam gibi minyon, minyon gibi adam kesiyoruz. O değseydi ben ona gösteririm. Evet o öldü. Sen öldün. Sen öldün kardeş. Hepiniz öleceksiniz.
İnsanlar kılıcıma saplanıp duruyor.
Ay.
Karanlığa çare yok.
Şuraya bir Malphite lazım bana ya. Bir ulti atacak. Ya da bir cana güzelce bir zıplatacak. Tamam.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sanki.
Hadi lan. Neyse besleyelim. Hemen ebedimizi bitirelim. Gayet iyi şu anda. Aşırı güçlüyüz. Malphite gelip ulti atar hırbo gibi şu anda ben. R atmadı ya çocuk ya. Neyse. Gidelim artık diyeceğim ama. Tamam neyse gidelim. Lan Malphite var ya sen biliyorsun bu yapıyor mu sporu? Güzel. Base'leyelim, çekilsinler. Gayet keyifli şu anda. Bitirmeyin. Bitirmeyin hemen. Hemen bitirmeyin be. Aç mısınız be? Şurada iki şov yapalım dedik. Ölün.
Geçmiş geçmiş.
Geberin. Çok iyi be. Hepsi öldü. Güzel. Çok iyi. Çok sevindim. Şu an ben girip ölmek istiyorum. Ya da hepsini kesip penta atmak istiyorum. Bence pentamız var gibi.
Suçlulara uyku.
Hasaki ile penta sarar bence. Gelsene oğlum.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sanki.
Şöyle bir.
Evet bakın gördünüz nasıl penta ama. <laughs> Ya işte şu Malphite'le gitsek aslında atarız da. Tek başıma zor oluyor. Çok karışıyor bir de. Neyse Can'a yardım etti ama olmadı maalesef. Üzdü. Güzel olsun. Bu da iyidir. Şimdi bizimkiler ölse bari. Ölün lan. Öl lan. Öl hadi öl. <laughs> Sıçradığı yere bak. Biraz komikti dostum. otuz beşe altı nasıl bir skor ya? Nasıl bir ezilmedir? Böyle bir şey var mı? Karşı takım niye sur vermiyor onu da anlamadım. Gerçi on üç dakika olmuş. Hmm. Evet şimdi bitti oyun arkadaşlar. Bu arada M V P olmuşuz. Gayet güzel. Hasarı da en çok biz atmışız. Onlara da bakmış olduk. Neyse. Güzel oyundu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.